Kaç tür icra takibi vardır?
Evet, icra takipleri temel olarak iki ayrıma gidersek, birincisi ilamsız icra takipleri, ikincisi ilamlı icra takipleri. İlamsız icra takiplerinde herhangi bir mahkeme kararı olmadan, bir mahkeme kararına dayanmadan elimizde bir somut, adi yazılı bir dayanak olmasa dahi başvurabileceğimiz bir takip yoludur. İlamlı takip dediğimiz ise özellikle mahkeme kararlarının, mahkeme kararında belirtilen bir para alacağı olabilir veyahut da bir kararın icrası için başvurulan yoldur. Tabi ilamlı takip sadece mahkeme kararları değil, diğer özel kanunlarda da tanımlanmış bazı ilam niteliğini taşıyan belgeler var. Bunlardan bir tanesi mesela taraflar bir alacaklı bir borçlu yan yana gelip avukatlarıyla birlikte borcun nasıl ödeneceğine dair bir sözleşme yaptıkları takdirde sözleşmenin altına hem taraflar hem de avukatları imza attığı takdirde avukatlık kanununa göre bu bir ilam niteliğini kazanıyor. Yani temel olarak ilamlı icra takibi bir mahkeme kararına dayanan takip, ilamsız icra takibi de herhangi bir vasfı niteliği olmasa dahi bir dayanak, somut bir dayanak olmasa dahi kişi icra dairesine gidip benim borcum, benim alacağım var diyerek başka bir üçüncü kişiye bir alacak talebinde bulunabilmesi halidir.